Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size mülfer tadında baget yapacağım. Öncelikle hamurunu kendim yapacağım. Gerçekten de çok güzel oluyor. Ben şimdi bunu ölçüsüz yapıyorum çünkü çok yapacağım. Evet, tuz attım, ılık su koydum. Siz kendinize göre ölçülü yapabilirsiniz. Ama yine de sizin için ölçülü yapmaya çalışayım. Suyu öyle koyduğum için ondan ölçüsüz dedim. Benim tahminimce 8 tane bagetlik yoğurdum zannediyorum. Hani hiç gidip de mülfer almaya gerek yok. Evet, hamurumuzu çok yumuşak değil, çok da sert değil. Normal ayarda yoğuruyoruz. Poğaça hamurundan biraz sert olacak. Evet, hamurumuzu bir güzelce yoğurduk. Şimdi 5-10 dakika dinlendiriyoruz. Evet, şimdi bagetlerimi yıkadım bir güzelce. Hafif buralarından çizgi atıyorum. Derisini sevmiyorsanız derisini yüzebilirsiniz ama deri her zaman için tavuğa lezzet verir. Çıtır çıtır yapar. Güzel bir tat verir. Evet, tavuklarımızı bu şekilde çizgi atıyoruz.
Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ilave ediyorum. Hatta biraz daha ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kadar kimyon koyuyorum. Köri koyuyorum. Karabiber koyuyorum. Birer tatlı kaşığı. Kaju baharat atıyorum. Tabi sizler evinizde hangi baharatlarınız varsa onlardan koyabilirsiniz. Biraz daha atalım kekiği. Evet, 1,5 tatlı kaşığı kekiğimizi koyduk. Göz kararı sıvı yağımızı koyuyoruz. Bir çay kaşığı kadar dövülmüş sarımsağımızı ilave ediyorum. Ve hafif tavuklarımızı elimle harmanlıyorum. Evet. Tavuklarımızı biraz dinlendiriyoruz buzdolabında. Sonra mülferle bu hamurla her şeyi yapabilirsiniz. Tavuklu, etli. Mesela 4 tane yapacaksınız. Bu kadar hamur yeterli. Şimdi hamurumuzu bir güzel açıyoruz.
Evet, bu kalınlıkta açtık. Şimdi tereyağımızı erittim ve hamurumuza gezdiriyoruz. Evet. Hamurumuzu böyle açıyoruz. Koyuyoruz ve diğer hamurumuzu da aynı şekilde açıyoruz. Bunu göstermiyorum. Çünkü aynısını yapacağım. O yüzden kameramı kapatıyorum. Evet, şimdi altlarını biraz unluyoruz yapışmaması için. Ve bunlarımı koyuyorum. Buzdolabının alt kısmında bir 20 dakika 30 dakika dinlendiriyorum. Evet, buzdolabımızdan hamurumuzu çıkardık. Şimdi büyük hamurumuzu açıyoruz. Bir milföy hamurla kalınlığına kadar hamurumuzu açıyoruz. Evet, şimdi kalın yerlerini açalım. Evet, bütün hamur işlerimizde kenarlarının ince olması gerek. Bir kapa pasta tabağının kenarınca kesiyoruz. Burayı da böyle kare olarak keselim. Çünkü buna da koyabiliriz. Bunları tekrar açıp bu şekilde yapacağız. Evet, böyle soğanlarımı doğradım. Uzun uzun doğradım, jülyon jülyon. Ortasına soğan koyuyoruz. Bir tane tavuğumuzu alıyoruz. Öncelikle bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde. Bir o taraftan atıyorum. Bir bu taraftan atıyorum.
Evet, bu şekilde tavuğumuzu sarıyoruz. Bu kare kestiğimi de aynen yapacağım. Yapmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi tavuklarımızı yerleştiriyoruz. Kamerada pek gözükmüyor sardığım ama gerçekten burada harika. Gerçekten de harika oldu sarınca. Bagetlerimiz çok güzel oldular. Ve ben bu hamurumu tekrar açmak istiyorum. Üstündeki tavuğun sos olduğu için. Evet, bunu da böyle açalım.
Evet, bu şekilde şimdi yumurtalarımızı sürüyoruz. Evet, şimdi yumurta sarımızı sürüyoruz. Ben normalde diğer tarafıyla koymak isterdim ama çok kabarırsa diye bu tarafını çevirdim. Açılmasın diye. Öyle de koyabilirsiniz. Böyle de koyabilirsiniz. Dediğim gibi bunu her çeşitli yapabilirsiniz. Kıymalı, tavuklu, sucuklu, poğaça olarak da yapabilirsiniz bu hamuru. Ama elinizden geldikçe birbirine değdirmeden aralıklı koyun. Üzerine susam atabilirsiniz. Çörek otu atabilirsiniz. Bakın böyle. Evet, şimdi fırınımıza veriyoruz. Evet, mülfer tadında bagetimiz yaptık. Çok güzel oldu. Çok nefis oldu. Sizlerin de yapmanızı tavsiye ederim. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.